Bilirse
Arkadaşlar bugün Söylem ve Mustafa Kemal portakal ve mandalinayı sıkacaklar. Sonra da içecekler.
yiyeceğim ben sonra.
Nasıl? Nım nım nım. Hadi Söylem sıktıktan sonra Mustafa Kemal sıkacak biraz.
Bunun adı, bunun adı portakal.
Anne bir
Portakal, evet.
Benim portakalım da var.
bitmedi.
Bitmedi mi daha seninkisi? Hadi sıkı sıkı bastır bastır.
Ben büyük aldım bak.
Sen de portakal mı sıkacaksın?
Kocaman kocaman.
Kocaman kocaman, evet.
Küçük daha benim de evet.
Bitti mi Söylem? Şimdi Mustafa Kemal'de sıra. Hadi Mustafa Kemal biraz önüne çekelim istersen. Heh.
Ben de yiyeceğim.
Sen de mi portakal sıkacaksın? Hadi bakalım.
Büyüyü de sıkıyordu.
Hom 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 hom. Hadi bakalım Mustafa Kemal, bastır bastır. Bastır. Hadi bastıra bastıra. Evet, bravo sana.
Ben de sıra.
Sıra Söylem'de. Hadi sık bakalım Söylem.
Ben büyük.
Tamam, büyük alacaksın. Al bakalım. Hadi bastırarak sıkın. Hadi bütün gücünüzle.
Ben büyük çıkacağım.
Aferin, sıktıktan sonra kim içecek bunları?
İçinde çıkacak.
Evet, çekirdek var. Hadi şimdi Mustafa Kemal sık bakalım. Bastır bastır.
Benim de çıkacak var.
Döndüre döndüre bastır bastır bastır. Sen de çevir. Aferin size. Bastıra bastıra. Aferin size.
Ve küçük.
Küçük mandalina. Hadi onu sıkalım şimdi. Sık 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 sık. Oo, bak yenileri geldi. Bakalım sıkabilecek misiniz?
Aa, düştüler.
Hadi hadi hadi. Nerede? Onları çıkarın önce. Bunları çıkaralım. Hadi.
Şimdi başlayalım.
Tek tek ama tek tek Söylemcim, tek tek sıkacağız. Tek tek sıkalım.
Aa, bir tane daha.
Bugün çok vitaminli bir gün olacak.
Aa, düştüler. Şunu ben yapayım, sen yaparsın. Portakalı da yapalım.
Hadi portakal da yapalım. Söylem.
Benim oyuncağım, benim portakal oyuncağım var. Ben ne yapacağım bunu?
Şimdi biraz sıktıklarınızı bardaklara dökelim mi? Hadi biraz bardağa dökelim.
Be.
Mustafa Kemal sen de yardım et. Kulpundan tutun, birlikte bardaklara dökelim hadi. Hadi yardım et Mustafa Kemal sen de. Hadi bardaklara dolduralım. Söylem döker misin biraz bardağa? Hadi bakalım Söylem dökebilecek mi? Oo, bakın sıktığı meyve tamam. Bir bardak çıktı, şimdi ikinci bardağı yapmalıyız. Hadi bir bardak tamam. Şimdi ikinci bardağı kim sıkacak? Hadi sıkın. Söylem sen de sık. Hadi birlikte sıkın. Heh. Bastıra bastıra, tamam mı?
Şunu, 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 şunu yapalım.
Evet, onu da yapın. Biraz olsun, en son dökelim bardağı, tamam mı Söylem?
Tamam. Ben
Evet, bastır Mustafa Kemal, bastır bastır. Bastır, içindeki suyu çıksın hadi. Bastır bastır bastır.
de.
Çıktı mı? Hadi bir dökelim bakalım bardağa. Bakalım meyve suyu olmuş mu?
Aha bak Mustafa Kemal. Bardağın hemen hemen yarısı doldu.
Olma.
Hadi biraz daha sıkın, bardak dolmadı. Biraz daha sıkmanız gerekiyor. Hadi Mustafa Kemal bastırarak sıkmalısın. Söylem sen de bir tane al eline. Hadi al eline.
Ama benimki bitmişti.
Bak hadi bir tane daha sıkın. Hadi.
Çekirdekleri de koydum.
Evet çekirdekler de geldi. Şimdi dökelim mi Mustafa Kemal? Bakalım mı çıkmış mı? Hadi bakalım. Dök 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 dök. Aferin size. Oo, tam da bir bardak oldu. İki bardak çıktı gördünüz mü? Şimdi bunları kim içecek?
Ben.
Kim içecek?
Ben.
Mustafa Kemal.
Ben.
Biri senin biri de Söylem'in. Alkışlıyorum sizi. Bravo. Tamam al bakalım Mustafa Kemal.
O da senin.
Tamam Mustafa Kemal'e verelim. Al bakalım. Hadi içmeye başlayın. Tadı güzel mi merak ediyorum. Hadi dök bakalım. Hop bardağımızı doldurduk arkadaşlar. Hadi size afiyet olsun çocuklar. Aferin size. Ellerinize sağlık.
Bir.